Yaş günü kutlamakta da sorun yok beyler. Yaş günü niye? Biz Mevlid kandili yapıyoruz değil mi? Ne o Mevlid kandili? Peygamberimizin doğumu ya. Osmanlı'da, Selçuklu'da aylarca şenlik yapılırdı. O ay, Peygamberimizin doğduğu ay şenlik. Yemekler dağıtılır, fakirler böyle çocuklara elbiseler. Peygamberin doğumuna sevinmeyeceğiz mi? Peki, Efendimiz kutluyor muymuş yaş gününü? Hemen böyle çıkıyor o Vahabi Selefi kafalar var. Peygamberimiz yapıyor muymuş? Buz gibi de yapıyormuş, bal gibi de yapıyormuş. Ne yapıyormuş biliyor musun? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmamış. Bir de ayın üç günü, Eyyam-ı Bid, üç beyaz gün, yani dolunayın günleri on üç, on dört, on beş. Hicri ama ha, miladi değil, o dolunayı göreceğim. Efendimiz bu oruçları hiç terk etmemiş. Demişler ki ya Resulallah sen neden pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmıyorsun? Haftalık amellerimiz perşembe gecesi, yani cumaya bağlayan gece Allah'a sunulur. O gün oruçlu olmayı tercih ediyorum. Bir de ben pazartesi günü doğdum. Allah'a sevincimle hürmeten oruç tutuyorum diyor. Aç bak bunu, kitaplarda yazıyor. Ha, yaş günü kutlamandaki sıkıntı ne? Pastanı alırsın, mumları dikersen, kukuletayı kafana takarsan, happy birthday yazarsan, düt dürü düt düdüklerle yaparsan, işte o zaman Hristiyanca kutlamış olursun. Bu yıl başında neyi kutluyor Avrupalılar, Hristiyanlar? Anlattık. Dinlemedin mi videoda? Anlattık. Neyi kutluyor? İsa'nın doğum günüymüş. Hazreti İsa'yı söylüyorlar. İçki içiyorlar. Vur patlasın, çal oynasın. Zina zirvede. Fuhuş, kumar, içki. Peygamberin e senin o mumlarla tüf tüf yaptığın doğum günün ne farkı kaldı? Mum bizim bizim dinimizde yeri yok. Mumun dinimizde yeri yok. Mum Hristiyanlıkta bir inanış. Mum dikmek böyle mezarlara, sağa sola. Bizde mum aydınlanma aracıdır. Kitap okursun mumda. Hadi romantik olayım diye hanımınla sofraya da hadi dik bir tane. Ama ibadet diye değil ha. Hadi ona ses etme gari sen de. Ama mumun pastada işi yok. Sen o gün çocuğunun doğumu ya çocuk sahibi olmuşsun. Baba olmuşsun. Bak ben olmadım daha. Nasıl bir şey bilmiyorum ama onu tatmışsın. Çocuğunun doğumuna sevinmekten daha güzel bir şey olabilir mi? Arkandan hayır kapılarının açık kalacağı bir çocuk yetiştiriyorsun. İlla pasta mı alman lazım? Baklava al. Değil mi? Şöbiyet al.